Gördüğümüz düzenek ile elinde e, bulunduğu renkler düzenek çalıştırıldığı zaman renk değiştiriyor. Başka bir renk alıyor. Şimdi Abdullah Taha arkadaşımız bu projesini sizlere sunacak çocuklar. Hep beraber izleyelim. Buyur Abdullah Tağcığım. Evet.
Oo. Uy.
Evet, gördüğünüz gibi sarımsı ve turuncumsu bir renk oluştu ortada. Kenarlarda yeşil. Aslında renk cümbüşüydü daha önce. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi idi. Evet, öbür renklerimizi deneyelim. Ta.
Oynayarak giderek.
Evet, bu renk cümbüşümüzü çıkartıyoruz. Düzeneğimize bakınız çocuklar. Diğer renk
Bu da sayılı.
cümbüşünü yerleştiriyoruz. Bakınız, gördüğünüz gibi rengarenk düzenek çalıştırılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda sarı bir renk oluştu çocuklar. Arkadaşımızın projesi renk ilizyonu, yani farklı renkler ortaya çıkıyor. Tacım inşallah daha başka projeleri arkadaşlarına sunmak dileğiyle. Çok teşekkür ediyoruz size. Evet, Taha'ya büyük alkış. Çok teşekkürler. Güzel bir proje, tebrik ederim.